Günaydın sevgili gençler. Beraberce fizik bilimine giriş ünitesini bitirdik ve ardından iki tane test çözdük. Bu testlerde biraz zorlandığınızı gördüm. Bu nedenle bu testlerin bir çözüm videosunu çekmek istedim. Bu video ile hem konu tekrarı yapacağız hem de önümüzdeki testlere biraz daha hazırlıklı girmiş olacağız. Haydi başlayalım. Birinci soruyla başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi fiziğin alt alanları ile ilgili olarak yanlış verilmiştir? Mekanik cisimlerin hareketini ile ilgilenir. Doğru. Atom çekirdeğini ve çekirdek tepkimelerini inceleyen fiziğin alt dalı atom fiziği değildir. Nükleer fiziktir. Cevap B şıkkı. Saydam ortamlarda ilerleyen ışığın davranışını inceleyen fiziğin alt dalı optiktir. Doğru. Isının tanımını ve ısının madde içindeki hareketini termodinamik inceler. Eğer bir ısı varsa, enerji varsa enerjinin madde içindeki hareketini inceleyen bilim dalı, evet doğru, termodinamik dinamiktir. Katı hal fiziği yoğunluğu büyük olan maddelerin elektriksel, manyetik, optik ve esneklik özelliklerini araştıran alt alandır. Bu da doğru sevgili gençler. Ve ikinci soru. Aşağıda bazı olaylar ve çalışma alanları verilmiştir. Buna göre verilen olaylar ve çalışma alanlarından hangileri nükleer fiziğin çalışma konusudur? Nükleer fiziğin çalışma konusunun atomun çekirdeği olduğunu biliyoruz. Evet ve ilk öncül atomun çekirdeği, bu doğru. Işığın kırılması optik alt alanının konusudur. Yanan kömür kimyasal bir tepkimedir ve bu nükleer bir tepkime değildir. Çekirdekte gerçekleşmez. O yüzden cevap yalnız bir. Adana. Üçüncü soru. Fizik biliminin ilgilendiği bir çalışma alanına ait görsel yukarıda verilmiştir. Aynı görsel kimya bilimi için de kullanılabilmektedir. Buna göre 1. Yukarıda görselde verilen model atom fiziğinin çalışma alanı içerisindedir. Evet, bu doğru. Çünkü atom fiziği çekirdeğin etrafındaki elektronlar, elektronla çekirdek arasındaki ilişki ve elektriksel güç sayesinde diğer moleküllerle, diğer atomlarla kurduğu bağı inceler. Doğru. 2. Fizik ve kimya bilimlerinin ortak çalışma alanları vardır. Evet ve ismi nedir bunun? Fiziko kimya. Fizik bilimi moleküller arası etkileşimleri inceler. Fizik biliminin asıl çalışma alanı bu değildir. Bu kimyanın çalışma alanı olduğu için bunu yanlış kabul ediyoruz. Cevap 1 ve 2, yani Ceyhan seçeneği. Dördüncü soru. Yukarıda verilenlerden hangileri gözlem metoduna örnek teşkil eder? 1. Teleskop ile gökyüzünü seyretmek. Bu nitel bir gözlemdir. Herhangi bir ölçüm aleti kullanmadan yapılan bir gözlem.
Ölçü aletleri ile zamanı ölçmek, bu da nicel bir gözlemdir. Yağmurlu havada pencereden dışarıya bakarak hava tahmininde bulunmak, bu da nitel bir gözlemdir. Cevap Edirne sevgili gençler. Ve 5. soru. Aşağıda fiziksel büyüklüklerle ilgili bazı yargılar verilmiştir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? 1. Skaler bir büyüklük aynı zamanda temel bir büyüklük olabilir. Elbette zaman skalerdir ve temel büyüklüktür. Doğru. Vektörel bir büyüklük türetilmiş büyüklük olamaz. Niye olmasın? Hız mesela vektöreldir ve türetilmiş büyüklüktür. Bu yanlış. Türetilmiş bir büyüklük aynı zamanda skaler olabilir. Örneğin enerji türetilmiştir ve skalerdir. Bu da doğru. Cevap 1 ve 3. Altıncı soru. Yatay ve sürtünmesiz bir düzlemde bulunan bir cisim ip bağlanarak iki arkadaş tarafından aynı doğrultuda çekilmektedir. Buraya dikkat gençler, aynı doğrultu diyor. Biri artı x, biri eksi x yönünde olabilir. Bu dikkatimizden kaçmasın lütfen. Buna göre yargılarından hangileri doğru olabilir? 1. Kuvvetleri eşit ise cisim hareketsiz kalır. Bu yanlış. Kuvvetlerin eşit olması demek hem büyüklüğü eşit olacak, hem doğrultusu, hem de yönü. Eğer ikisi de artı x yönünde ise ancak kuvvetlerin eşitliğinden söz edebiliriz veya her ikisi de eksi x yönünde ise kuvvetler eşit diyebiliriz. Ve bu şekilde net kuvvet sıfır olmayacağı için hareketsiz kalması mümkün değil. 2. Kuvvetler eşit büyüklükte ise cisim hareketsiz kalır. Bu doğru olabilir. Burada bakın büyüklükten bahsetmiş. Direkt kuvvet dememiş. Kuvvetin büyüklüğü eşitse biri artı x, biri eksi x yönünde olabilir ve dengede kalabilir. Doğru. Kuvvetler eşit büyüklükte değil ise cisim kesinlikle hareket eder. Bu da doğru. Değil mi? Bunlar hangi yönde olurlarsa olsunlar eğer büyüklükleri eşit değilse net kuvvet hiçbir zaman sıfır olamayacağı için bir dengeden söz edemeyiz sevgili gençler. Ve geldik 7. soruya. Aşağıda bazı ölçü aletleri verilmiştir. Bu aletlerden kaç tanesi temel bir büyüklük ölçmek için kullanılır? Ampermetre akım ölçer ve akım bildiğiniz üzere temel büyüklüktür. Voltmetre temel büyüklük değil. Fotometre ışık şiddetini ölçer ve temel büyüklüktür.
Kronometre zaman ölçer, zaman temel büyüklüktür. Kumpas yine mesafe ölçer, temel büyüklüktür. Temel büyüklüğü hatırlayalım. Kısa muz diye kodlamıştık. Demek ki 4 tanesi temel büyüklük. Cevabımız D seçeneği sevgili gençler. 8. Öğretmen öğrencilerine masayı 10 Newton'luk kuvvetle çektim cümlesini söyleyerek burada söz edilen kuvvetin vektörel mi yoksa skaler mi olduğunu sormuştur. Öğrencilerden aşağıdaki cevaplar gelmiştir. Buna göre verilen bu cevaplardan hangileri doğru kabul edilebilir? Evet, kabul edilebilir diyor sevgili gençler. Yön belirtmediği için skalerdir. Evet, yön belirtmese bile biz kuvvetin vektörel bir büyüklük olduğunu biliyoruz. Mutlaka sen bir yere kuvvet uygulayacaksan işte ya iteklersin, çekersin, değil mi? Herhangi bir yönde uygulamak zorundasın. Yön belirtmese de biz biliyoruz ki kuvvet vektöreldir. Bunu söylemek biraz güç. Yön belirtmese de vektörel bir büyüklüktür. Evet, benim kurduğum cümlenin aynısını söylemiş burada. Büyüklükle ilgili her şey söylenmediği için skaler de olabilir, vektörel de olabilir. Hayır, kuvvetin vektörel bir büyüklük olduğunu biz biliyoruz. Yalnız 2 doğru cevap. Ve 9. Demir bir çubuğa tel dolayıp üretece bağlandığında demir çubuk mıknatıs özelliği kazanmaktadır. Bu özellik kullanılarak aşağıdaki düzenekler kurulmuştur. Düzenekte O noktası etrafında serbestçe dönebilen sürgü yay ile çekirdek kapı kilitlenmektedir. Anahtar kapatıldığında mıknatıs özelliği kazanan demir çubuk sürgüyü kendine doğru çekerek kapının açılmasını sağlamaktadır. Buna göre yukarıda verilen düzenekle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 1. Verilen düzeneğin çalışma prensibi sadece elektromanyetizma ile ilgilidir demiş. Burada bir hareket var. Sürgünün çekilmesi hareketi ve yaylar bu mekaniğin ilgi alanına girdiği için bu şık, bu öncül yanlış. Düzeneğin çalışmasında kuvvet ve hareket olduğu için fiziğin alt dalı olan mekanikten yararlanmıştır. Doğru. Sürgünün hareketinde manyetik kuvvet etkili olduğu için elektromanyetizmadan yararlanmıştır diyor. Evet, bu da doğru. Cevap 2 ve 3. 2 ve 3 Edirne seçeneğinde görüyoruz.
Ve geldik son soruya sevgili gençler. Ahmet sırası ile aşağıdaki ölçümleri yapmıştır. Birinci ölçüm katı K cismini terazi kullanarak X değerini ölçmüştür. Terazi kullandığına göre burada K cisminin kütlesini ölçmüştür. İkinci ölçüm K cismini sıvı içine atarak yükselen sıvı miktarını Y olarak ölçmüştür. Yer değiştiren sıvı K cisminin hacmine eşittir. Bu deneyi yaparak K'nin hacmini ölçmek istemiştir. Birincisinde kütle, ikincisinde hacim ölçülüyor. Buna göre Ahmet'in yaptığı bu ölçümlerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. X değeri temel büyüklüktür. Kütle bildiğimiz gibi temel büyüklüktür. Kısa muz demiştik. Oradaki kütle evet temel büyüklük. Y değeri skalerdir. Hacim evet yönsüz bir büyüklüktür ve skalerdir. Doğru. X değeri vektörel bir büyüklüktür. Hayır. X değeri dediğimiz neydi? Bunun kütlesi. Kütle vektörel değil, skaler bir büyüklüktür sevgili gençler. O halde cevabımız nedir? 1 ve 2 Ceyhan seçeneği. Ve böylece birinci formda göndermiş olduğum ilk ünitemize ait 10 soruyu hallettik. Artık ikinci teste geçebiliriz.